Arkadaşlar.
Merhaba. Nereye geldik biz bugün Aren? Nereye geldik?
Parka.
Ne yapacağız parkta?
Arabayı kaldıracağız.
Evet, hadi kaydır bakalım. Oo. Aren çok uzağa gitti araban. Kaydır. Kaydır bakalım. Yavaş at ama. Aren. Aren. Hadi bebeğim. Oo. Hadi gel şimdi bunları toplayalım. Sen de kay, arabalarını toplayalım. Topla bakalım şimdi. Tamam, onu bana ver.
Aşağı
Evet.
Hadi koşalım.
Dikkat et, eline batar.
Oo,
<laughs> Evet. Öbür arabalarını da sür. Benim yanıma geldi Aren. Evet.
Çok eğlenceli.
Evet anneciğim. Olmadı ya. Başka araba vereyim mi sana? İster misin başka araba? Onları getir bana istersen. Hadi gel topla şimdi bunları. Başka arabalarla oynayalım. Olur mu? Salıncağa binelim mi biraz? Yoksa diğer arabalarla mı oynayacaksın? Ne istersin?
Araba.
Nereye gidiyorsun? Salıncakta mı sallayacaksın? Tamam, gel bu diğer arabalarını da alalım o zaman.
Ne istiyorsun Aren?
Motor.
Tamam, bulabilir misin çantada?
Nerede motor? Ben motor oynamıyorum. Ay bitti. Baba ay bitti, baba ay bitti.
Çantamızdan motoru arıyoruz.
Bak küçük araba.
Bakayım. Evet ya, çok tatlı.
Çok tatlı.
Sen motorunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Ben sana bulayım.
Var.
Aa, motorumuzu ama şey getirmedik.
Mama, hadi halula.
Bunları koyalım bebeğim.
Ay bitali. Bitali ha.
Bunları da al istersen.
Taksi.
Evet.
Ayva.
Gel anneciğim. Bu kadar.
He, başı kaldı mı?
Var mı başka? Bakayım. Ha, küçük arabamız varmış. Başka da yok.
Çocuk.
Tamam. Bunları da koyalım. Şimdi ne yapacaksın? Çok yaşa.
Bu bu kayıyor.
Kayıyor mu? Ver bana. Tamam. Sallayacak mısın?
Evet, bu da şişiyor.
O da mı düşüyor? Yan koy. Ama yavaş salla. Kayarlar yoksa. <laughs> Çok güzel oldu.
Seni de da.
Kayıyorlar Aren. Kayıyor, yere düşüyor arabaların.
Böyle.
Sonra ne yapmak istersin? Aren. Ne yapalım sonra?
Ay.
Sen arabalarınız bir şey olmaz, alırım ben. Sen arabalarını salladıktan sonra ben seni sallayayım mı?
Bu da.
Evet. Ama orada oturabilir misin?
Lele. Bu da inan geliyor sonra.
Dikkatli çık ama.
Bu da eline davasına.
Evet. <laughs> Olmadı. Tamam mı?
Anne bir, bir kutu yapma, ben şişiyorum.
Evet, biraz bu tarafa gelmen lazım. Tamam. Yavaş. Tamam mı? Sıkı tut, bırakma. Bırakma elini. Arabaların da sallanıyor seninle beraber.
Anne.
Efendim.
İnsan.
İn. Yavaş in. Bir, iki, üç. Hoppa.
Bala.
Arabaları koyalım mı çantamıza?
Yok.
Biraz da tahterevalliye binelim.
Ne?
Olur mu? Hadi gel.
Oyuncaklarını alır mısın?
Neye bindin şimdi sen?
Araba.
Araba mı? Araba değil bu Aren.
Araba.
Aa evet, arabalı tahterevalli. Ama bana doğru dönmen lazım. Öyle olmaz ki, ters oturuyorsun. Aren. Neredesin? Kaybettim ben seni. Göremiyorum. Aa, Aren kaybolmuş. Aren'i gören var mı arkadaşlar? Aren arkadaşların da seni göremiyormuş. <laughs> Buradaymış. Ama bir bana bakar mısın? Öyle ters oturma, düzgün otur. Nereye gidiyorsun?
Aa, burada mısın?
Kırmışlar. Gel şeye bin, bu tarafa. File bin. Koş.
Araba bura. Bu.
Aren, ineğe binelim mi? İneğe.
Ne?
İnek.
Ne demek?
Üstüne çıkıyorsun ya, çıkalım mı bir daha? İster misin?
Efendim.
Ama skuterını da al.
Sana.
Ben mi alayım? Bekle beni.
Afu.
Yavaş. Çıkabilecek misin tek başına?
Ay arabası mı?
Bas.
Ha. Bu ne? Hmm.
Aferin sana.
Ben artık büyüdüm.
Evet, büyüdün ya. Kocaman adam oldun. <laughs> Çok tatlı Aren.
Akamı yani. Kamyon. Kamyon. Büyük kamyonsu.
Evet, kamyon ne götürüyordu?
Ha? Ha?
Kum mu taşıyordu?
Ha?
Hmm.
Anne mi?
Efendim?
Mi?
Hayır bebeğim.
Anne. Anne.
Kaydın bak. Şimdi ne yapacaksın?
Anne kayacağım. Anne Şimdi kalkacağım.
Bence bugünlük park maceramız yeter Aren. Ne dersin?
Olmaz.
Neden?
Ama
Bir bana bakar mısın?
ha.
Arkadaşlarına görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Seni.
Bay bay.
Bye bye.
Öpücük at bana. <laughs>